Merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve sizden e, şimdi nasıl e, redstone devrelerini yapacağım arkadaşlar. Şimdi beş tane, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar buraya su şey yapıyoruz. T N T bazukası yapıyoruz bu arada. Şöyle şöyle koyuyoruz. Şunu şey yapıp şöyle yapalım. Tamam arkadaşlar, şimdi bunu kaplıyoruz. Şöyle. Şöyle ya, yararlı bir şey. Map yapacaksınız, yapabilirsiniz bunu. Kır, yeniden koy. İşte redstone'ları şöyle koyuyoruz. Redstone yenileyicileri buraya koyuyoruz arkadaşlar. Yanlış mı yapmışız? Böyle. Yararlı bir şey arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Yararlı bir şey olduğu için herkese de gösterin yani. Şimdi
Aa, ama olmadı.
ne?
Biraz daha ıslaksın, biraz daha.
Hayır. Böyleydi. Arkadaşlar şöyle şöyle yapacağız.
Ay yapmışsın.
Bağlayınca şimdi arkadaşlar bağlaç yaptık.
Hmm.
Burası şarjörü arkadaşlar.
Hmm.
Ne? Biliyorum. Arkadaşlar burayı yapıyoruz şimdi. Şunu şunu. Evet arkadaşlar şimdi
İki tane koymadım. İki tane diyorum sana.
arkadaşlar hayır. Böyleydi. Arkadaşlar hemen ateşleyelim şunu. Şunu da ateşlersek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işe yarıyor. Bu burada patladı arkadaşlar. Hmm. Sonra da başka redstone dersleri vereceğim arkadaşlar. Kolay bir redstone devresiydi arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.